Ülkenin yaşadığı ve yaşayacağı belli olan ekonomik sorunları CHP'nin öyle çok ciddi bir siyaset malzemesi yaptığı kanısında hiç değilim. CHP nedense bu konularda çok ürkek davranıyor, çok temkinli davranıyor. İktidarın söylediği gibi bir ekonomik e, sorunlardan, giderek derinleşen ekonomik sorunlardan istifade etmeye çalışan bir muhalefet yok. Hele bu muhalefetin içerisinde. İYİ Parti'nin pozisyonu bambaşka bir pozisyon. En son Meral Akşener HDP'yi dışlayarak herkesi bir sofraya e, çağırdı, bir masaya çağırdı memleket için e, HDP'yi dışlayarak. Ve orada esas sanki ilginç bir şeyler oluyor ya da olabilir diye not düşmek lazım. HDP sözcülerinin son günlerde e, sistemli bir şekilde, pardon İYİ Parti sözcülerinin, Son günlerde sistemli bir şekilde HDP'ye yönelik bir takım çıkışlar yapmasını ayrıca not etmek lazım. Bu noktada MHP'nin bu çıkışını da bu bağlamda değerlendirmek mümkün olabilir. Çünkü burada daha az yıpranmış diyelim MHP'ye göre bir başka müttefik, potansiyel müttefik olabilir Erdoğan için diye endişeleniyor olabilirler. MHP'nin başına gelebilecek en ciddi sorunlardan birisi kendi yerinin yerini İYİ Parti'nin alması olacaktır. Çünkü MHP son dönemde tamamen e, birkaç yıldır e, iyice Erdoğan'a ve onun başkanlık sistemine o kadar angaja oldu ki bunun dışında bir alanı kendisi için şu anda çok mümkün gibi gözükmüyor.